Mügeciğim! <laughs>
Esiri.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun bir tanem?
Nasıl Evet, evet, canım.
Ben de.
Arkası.
Harika. <laughs> Ne yapıyoruz biz beraber, onları anlat.
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz. Bunu her seferinde söyleme. Obur gibi görünüyoruz. <laughs> Başka ne yapıyoruz mesela? Neyi seviyoruz? Eloş'tan bahsediyoruz.
En orta.
Eloş'tan bahsediyoruz. Sen hep Bodrum'da tatildesin, onu anlat. Ben hep burada çalışıyorum. Sen tatil yapıyorsun.
Ben istiyorum.
<laughs>
Neye?
Nasıl tanıştık biz seninle?
Arkadaş olduk.
Arkadaş olduk biz. Hı hı.
Yemek yiyoruz.
Evet. Böyle ilk tanıştığımızda da sevdin mi sen beni?
Sevdim.
Ama Best Buddies programında tanıştık biz.
Ben tanıştık.
Bizi tanıştırdı Best Buddies. Teşekkür ediyoruz.
Bir de
<laughs>
Deniz Partisi'nin kızısı.
Ay katılsın. <laughs>
Evet. Okul gidiyor, okul gidiyor, seviyorum.
Okula gidiyor geliyor.
Diyor. Evet.
Okulda yaptıklarından bahsetsene biraz.
Sevmek, Mosevit.
Müge çok güzel seramikler yapıyor, çok güzel mozaikler yapıyor, değil mi?
Oyunu oynuyorum. Evet. Gel onu.
Tenise mi başladın?
Gel. Evet, evet.
Aa!
Öyle, öyle.
Aa! <laughs> Pandemiden sen kârlı çıkmışsın. Tenis oynuyorsun.
Evet.
Seviyor musun tenis oynamayı?
Evet.
Önce Best Buddies'in ne olduğunu anlattık detaylıca. Sonra Müge ile bizim bugüne kadarki arkadaşlığımızdan bahsettik. Ama e, uzun bir pandemi süreci geçirdik. E, hala da devam ediyor etkileri. Ama artık yavaş yavaş aşılanmanın artması ve bu etkilerin azalmasıyla birlikte Best Buddies tekrar bir anlamda sahaya iniyor diyebiliriz. E, bu seneyle ilgili çok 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 önemli ve büyük projeler planlıyoruz. Ben de Müge ile birlikte eğer yoğun programından fırsat bulursa e, tüm bu projelere, organizasyonlara e, birebir katılıp e, sizlerle yüz yüze gelip e, bu projeyi nasıl daha geliştirebiliriz diye konuşmaktan çok büyük keyif alacağım. İyi görünüyor muyuz? Onu da hiç sormadık Müge ya. Bak hiçbir çıkıp da bakmadık he. Hadi gel başlıyoruz. Çok yüksek enerji, tamam mı? Okullardan, bireylerden, rehabilitasyon merkezlerinden başvuruları almaya başladık. Siz de bir an önce başvurunuzu yapın ve gelin gönüllü olun.
Ne diyorum?
<laughs> Çak çak.
Hadi.